Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere anne kurabiyesi tarifim var arkadaşlar, diğer adıyla köy pastası. İki tane yumurtamı karıştırma kabıma alıyorum. Bir su bardağı şeker ilave ediyorum ve bir güzel çırpıyorum. Bu şekilde bir iki dakika çarp, çırpmamız yeterli. Bir su bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ ve şöyle küçük parçalar halinde kolay dağılması için iki yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Eğer tereyağınızı koymak istemezseniz arkadaşlar, yoğurt kaymağı çok güzel yakışıyor. Yoğurt kaymağı da ilave edebilirsiniz. Şimdi elimle devam ediyorum. Şöyle bir miktar un ilave ettikten sonra bir tatlı kaşığı karbonat ilave ediyorum. Şöyle silme bir kaşık ve bir paket kabartma tozumuz var. İlave ediyorum. Hamuru toparladım. Toplamda altı su bardağı un kullandım. Bakın, yumuşak bir hamur. Hamurumuzdan şöyle mandalina büyüklüğünde hamurlar koparıyoruz. Elimizde hafiften yuvarlıyoruz ve tepsimize yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, anne kurabiyelerimi hazırladım. Üzerine dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İsterseniz cevizle, isterseniz fındıkla. Ben şöyle birer tane fındık batırıyorum. Evet, fırına gitmeye hazır. Önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırına gönderiyorum. Evet arkadaşlar, anne kurabiyemiz pişti. on beş dakika dinlendirdim. Mis gibi de oldu, bakın. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Hoşça kalın. Takipte kalın. Allah'a emanet olun. Daha yeni yeni tariflerle görüşmek üzere inşallah.